Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu benim ilk oyun videom ve kanalda ilk videom, yani uzun ilk videom. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Evet, turumuz başlıyor arkadaşlar, ilk turumuz. Bakalım. Arkadaşlar, bu arada ben biraz hastayım. Sesim o yüzden kötü gelebilir. O yüzden sormayın yani. Evet, başladık şu an. Şuradan katile bakabiliyoruz. Katil nasıl, çok güzel mi? Şöyle baksak. Bak şöyle otursak görünüyoruz ya. Her türlü görünüyoruz. Şu ikisinden biri olabilir diye düşünüyorum. Değiller. Şu bakon olabilir. Bakon saçı olan. Oha, ne hızlı bitti. Çok hızlı bitti herhalde, yukarıdaydı. Çok hızlı bitti. Çok hızlı bitti ilk tur bence. Hadi bakalım. Şerif günü kurtardı Zahar. Onu görmüştüm yukarıda. Evet. Arkadaşlar, bu arada Murder Mystery'de en sevdiğiniz turu aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında ya arkadaşlarımla birlikte, yani ekibimle birlikte videoda çekeceğim arkadaşlar. Yani güzel bir videomuz olacak. Bir 5-6 kişi falan video çekeceğiz Murder Mystery ekipçe oynadığımız. Belki Doors'ta çekebiliriz. Doors da güzel olur. Öyle arkadaşlar işte. Brookhaven RP çekebiliriz. Hayat hikayesi. Yani güzel olur. Eğer arkadaşlar bu videoya, ilk videoya özel hadi 15 like ve 2 aboneye 2 abone gelirse sonraki videoyu ekibimle çekeceğim. Şu katil olabilir var ya. Demedim mi ben? O arkamdan geliyor. Oğlum onu öldürsene. Şu katil gördüm diye beni öldürmeye çalışıyor. Nereden geliyor? Hayır be. Keşke zamanında kaçsaydım. Neyse, kader böyleymiş. İzleyelim. Evet, şu an Zahar abimiz güzel oynuyor. Bu opuş alakası yok. Bu adam katilin çok... Aa, bu katil de, pardon pardon. O ne? Ha dur. Şerif orada. Bir dakika bir dakika. Bu burada pusuyor. Aa, kaçtı Şerif. Onu öldürmüyor. Arkadaşı herhalde arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu arada videoyu like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalı da açalı herhalde Şubat'ta açtım diye düşünüyorum. Bu zamana kadar edit falan yaptım. İlk defa oyun videom olacak bu yani. Like atarsanız çok sevinirim. Bu ne yapıyor? Burada sadece duruyor, nasıl ölmüyor? Tek ben mi öldüm? Merak ediyorum. O yok. Oyunun ilk başında ölen bir kız daha var. Kız mıydı o? Yok erkekti, pardon. Evet, pardon. Bu arada arkadaşlar yani artık Twitter'dan diyeceğim de yani yeni sahibi Elon Musk oldu. O yüzden X'ten Nicholas VBX'i takip etmeyi unutmayın. Ücretsiz eşya kodları yani dur bir dakika. Ücretsiz eşya kodları mı arıyorsun? Yani arıyorsanız Nicholas RBX X'i X'ten takip edebilirsiniz. Yani eski adı Twitter. Evet arkadaşlar, takip edebilirsiniz bu arada. Eğer arkadaşlar bu videoya bayağı bir abone olup like atarsanız 1K abone olduğumda buradan Murder Mystery'den veya başka bir oyundan istediğiniz bir tane bir şey alacağım. Ama 1K abone olmalıyım. Çünkü 1K abone olursam para alıyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Surprise. Evet. Bu bakan abimizin üstü bedava. Neyse hadi sıradaki turumuz. Evet. Masum. Oyun başlıyor. 9, 8, 7, top. Git kardeşim. Ben buraya pussam. Burada havalandırma vardı değil mi? Adam gelse ben şuradan gitsem. Ya da ben şu üst dolaplara mı çıksam? Çıkabiliyor muyum? Aa, oradan görmez inşallah beni. Görür mü diye düşünüyorum da görmez ya bence. Evet bakalım şuradan. Evet katil çatır çutur öldürüyor birilerini. Kimler bilmiyorum. Şerif çıktı ortaya. Para topluyor birileri. Şerif de öldü galiba. Şerif ölmedi galiba. Şerif'in o karşıdan biri teleport mu oldu? Siz göremiyorsunuz net şu an ama. Bir dakika. Şöyle bir bakayım geliyor. Oo, vuramadı buraya. Oha. Vuramadı. Ben vurar diye düşünüyordum. Dur şuraya çıkayım. Size bir şey göstereceğim. Evet Şerif öldü herhalde. Arkadaşlar bu arada Murder Mystery de çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı bir güzel oyun yani. Burada elmas biriktirip yani elmas almak da isteyebilirsiniz. Elmas biriktirip ya da elmas alıp gizemli anahtar alıp işte alabilirsiniz yani. Kutusunu fena açarsınız. Kutusu var diye biliyorum ben. Yoksa 100 elmasa falan buradan parlaklık, ninja falan çok güzel hareketler bence. Hasta var. Ondan sonra hayalet de güzel. En iyisi ne biliyor musunuz? Yani şu sahte silah.
Çok güzel ama yanınızda gerçek şerif de varsa iş bitti demek. Yani öyle düşünüyorum. Bu arada text top yazmışlar. Tabancaya gidip alsam mı ya? Yoksa burada otursam. Ha, Şerif daha ölmemiş. Ha. Ben Şerif öldü mü sandım da arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Hı, böyle daha iyi oldu. Ama bakarken böyle yapacağım. Öldü mü Şerif? Gördünüz mü arkadaşlar? Işınlandı. Katil karşıda. Ne yapıyor? Ne yapıyor la bu? Buraya mı gelecek? Oo, gördü beni ya. Görmez sanmıştım ya. Kız pro bu arada. Herkes öldürmüş. Şerif'i de öldürmüş. Aga be. Herhalde kızın X-ray vardı. Yoksa beni göremezdi diye düşünüyorum. Kız pro, bir dakika. Bıçağı ne onun? Hangisiydi? Ha, şudu şudu. O pro bir kız. Bıçağına bak. X-ray vardır bunun kesin. Tabancası da güzel. Bunun kesin X-ray vardır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için, yani biliyorsunuz da biliyorsunuzdur da yani yine de göstereyim. Burada gizli bir yer var. Evet, burada bazıları biliyor. Yani çoğunlukla biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben bilmeyenler için gösterdim. Hadi başlayalım. Mouse. Hadi bakayım ne olacağım, masum. Nereye saklanabilirim? Ya da saklanmayacağım ya. Bu tür şöyle şey aksiyonlu bir şeyler yapacağım. E burası çıkmazmış ya. Öf. Hı, şöyle gideyim. Aa, şuraya mı otursam? Oo, katil orada. Bıçağının sesi geldi. Bu mu? Değil. Lan oğlum nerede katil? Şu mu? Şerif bu, tamam, şerif şerif. Oo, o muydu? Katil bu, katil bu, katil bu. Katil kim abi? Oo, tamam. Kararı belirledik. <clears throat> Katil belirledik arkadaşlar. <clears throat> Evet. O bence katil. Oraya gitti, geçiş yapmadı ki. Ha, Şerif ölmemiş. <clears throat> Ben de biri öldü sandım. <clears throat> Evet. Evet, şöyle bakalım. Yok kimse. Çıkmaz zaten orası. Buradan mı geçtiler? Sahte. Wow, wow man. Dostum. Ben gelmez diye düşündüm. Aldı.
Geliyor, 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 geliyor. Enayi. Hayır, hayır. İki kere kaçırdım. Abi sonra ben kalmışım ve iki kere kaçırdım. Aga be. Size söz sor. Bir dahakine şerif olursam kazanacağım. Kazanabilirsem. Kazanamadım be. Aga be. O silah da güzelmiş, mum alevleri. Ya katil de o kadar pro değil. Oha, o kızın bıçağı ne lan? Alevli alevli bir şey. Tabancası da güzel. Evet. Burada da yine yapım Zilaki. Ay işte söylemiyorum da arkadaşlar, görüyorsunuz. Twitter'dan da yani yeni adı X. Zilaka yani bakabilirsiniz. X sayfasına, yani eski adı Twitter olan bakabilirsiniz. Burada da Nikilis'in şeyi var. Nikilis oyun yapımcısı mı bu arada arkadaşlar? Videoya yazın. Videonun yorumlarına. Hadi başladık. Başladık Brawl Stars'tan. Mega kutu açtık altın. Hop dostum, sen katil olabilirsin. Ya bak bu çok katil hareketleri yapıyor. Başladık Brawl Stars'a. Şu da olabilir. Mega kutu açtık altın yolla. Leon Spike Cross Sand'i çıkardık. Bütün karakterler max. <laughs> Ya tıkanmadı ya. Gel buraya. <laughs> Seni öldüreceğim. Nom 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 nom. Kanmadı ya. Nam nam nam. Geliyor bu arada. Şuraya biraz pusayım. Onlar arkadan sadece havlarlarlar. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Ne? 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 Wow! Abi ya. <laughs> Görmedi kızı. Keşke çıkmasaydım ya. Bak kız tam şurada, bir dakika bir dakika. Tam burada burada. Dur, neredeydi? Nerede lan o kız? Ha burada işte ya. Abi kızın şansı var ya. Oo şerif vurdu, şerif vurdu. Dostum dostum. Abimiz pro. Vurdu. Karakter de güzelmiş ama. İleride arkadaşlar belki Robux çekilişi yapabilirim. Bu arada arkadaşlar benim üstümdeki bütün eşyalar bedava. Evet. Bedava. Ama evet bedava arkadaşlar yani. Bazı eşyaları satılmıyor diye biliyorum. Çünkü ben bayağı bir eski oyuncuyum arkadaşlar yani. Eskiyim. Eski. Oldlar bu videoyu beğendi. Evet. YouTube Shorts izliyorum çok bu aralar. <laughs> Madame Coco bu neymiş? Bu arada arkadaşlar yakında şey videosu, BS videosu da çekeceğim. Yani uzun adıyla Brawl. Ne yapıyor lan o? Tezgah lan bu. <laughs> Ne yapıyor? Aa, seni öldüreyim mi? Seni öldüreyim mi? Bir dakika, bir dakika. Ölme kalmadı. Oha. Taramalı tüfekli gibi girdi adam ya. Orada orada orada. Orada, orada. Aa, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Aa, geliyor. Geliyor mu? Geliyor mu? O gelmeden kapadım, tamam. Üste çıksam görür mü acaba beni ya? Üste çıksam göremez diye diyorum da. Şuradan ne yapıyor? Aşağıda mı? Burada mı? Oo, yukarıda dostum. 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 Sola gitti değil mi? Ha, dışarıda dışarıda tamam. Düşünsenize tek ben kalmışım. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma şuradan. Aa lan şuraya pussam ne olur? Hiç bok da olmaz, görmez. Ya pardon arkadaşlar, küfür ettim de pardon. Evet. İki yere de bakıyoruz. Şuradan gelme ihtimali yok da zaten. Buradan gelebilir. Bir de görmüyormuş. Abi ne mutlu olurum. Evet. Benim neler varmış? Hiçbir şeyim yokmuş. Onu fark ettim. Bir de böyle Murder Mystery oynuyorum. Noob deseniz haklısınız. <clears throat> Evet. O Şerif sonunda ortaya çıktı. Şerif ortaya çıkmayalı aradan çok yıllar geçti. <laughs> Aradan çok yıllar geçti fırtınalar. Tam şarkıyı bilmiyorum da. Burada mı? Sesler buradan geliyor da. O yakından geliyor. Buradan çıkmayacağım yoksa deminki gibi olacak. Şuradan bir göz ucuyla altın toplayalım bu arada. Bayağı birikmiş. Oo kız. Oy baba piro. Yetişemeyeceğim için koşmayacağım. Sigma boy ablamız öldürdü.
Sofia ablamız. Sigma Sigma. O bir de kahraman olmuş. Sofia ablanız için 5 like atın bu videoya. <laughs> 30 like atın hatta. 25'ini ben istedim, 5'ini de onun için istiyorum. Tanımıyorum bu arada. Öylesine. Bu arada adımı videonun sonunda belki veririm. Verir ya da açıklamaya da koyabilirim adımı. İsteyenler bana arkadaşlık atabilir. Evet. Atabilir. Kaç almış? Üstü güzelmiş lan. Altı da güzel. O çanta bu bedavaya satılıyor diye biliyorum. Kılıç göremedim. Kılıcı göremedim. Evet. Oo, hadi bakayım. Dur. Burada bir adam var mı? Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Ne naşısı kota kodeş. Direkt başladım ben ya. Çatır çıtır. Oo, sen şimdi naneyi yemedin mi? Naneyi maalesef ki yedi. Hayır, fırlatmam bitti. Nereye gitti? Tam o aralıkta değil mi? O çıkınca. Yer değiştireyim de. Oha, burada. Buraya pusmuş pusmuş. Hayır, ucundan kaçırdım. Ucundan kaçırdım be. Koş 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 koş. Yer değişti. Tek ikimiz mi kaldık? Onlar arkada. Tek 1v1 atıyoruz herhalde, öyle düşünüyorum. O oraya gidiyor, ben buraya geliyorum. Hayır. Alıyordu beni. Hoppa. Hayır, rüyamda.
Hoppa. Romantik, romantik. Ya kardeşim, sen teslim ol, bitsin bu. Ula hayat. Oo. Ölmeyeceğim. Takipçilerim için kazanacağım. Ne kadar takipçim varsa da. Oo, hadi ya. Bak o da yer değiştirmiş. Oraya mı geldi? Ya süre doldu be. İkimiz de kazanamadık. Tek bu mu kalmıştı? Tek bu kalmış be. Tüh be. Evet. Arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.